Buradayız efendim. Sayın Valim buradayız. Evet.
Size koşturmaca.
Bizim tam geleneksel kıyafetimle giyinip öyle gelin.
Arkadaşlar. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun bakın. Adıyaman ayağa kalkıyor. Büyük afetin üzerinden 2 yıldan fazla zaman geçti. Ayağa kalkarken bunu sadece fiziksel şeyler inşa ederek değil, vatandaşımızın moralini, sosyolojisini düzelterek de yapmak zorundayız. Burası sıcak bir bölge. Motosiklete zaten ilgi var. Bölgemizin tamamında motosiklete ilgi var. Dolayısıyla böyle bir tema kullanalım dedik. Temamız motosiklet, motofest ama aslında doğa tutkunları, macera tutkunları, gezmek isteyenler, güzel vakit geçirmek isteyenlere ilimizin doğal güzelliklerini, tarihi değerlerini, gastronomisini de burada tattırmış olacağız. Hem ilimizi bölge insanımıza ve Türkiye'nin diğer yerlerinden gelen insanlarımıza tanıtmış olacağız. Hem Adıyamanlı hemşerilerimizin birkaç gün güzel vakit geçirmesini sağlamış olacağız. Çeşitli konserler, etkinlikler, eğlenceler, çocuklarımıza göre etkinlikler ve bu kaynaşma, bu güzel ortam sayesinde de biraz önce söylediğim gibi ayağa kalkışımızın sadece fiziksel tarafını değil, ruhsal tarafını, sosyolojik tarafını da, manevi tarafını da bir nebze de olsa rahatlatmış olacağız. Ben tebrik ediyorum. Bütün misafirlerimize hoş geldiniz diyorum. Tüm Adıyamanlı hemşehrilerimizi, komşularımızı, vatandaşlarımızı burada festival alanına davet ediyorum. Çok güzel ortamlar, sürprizler onları bekliyor olacak. Pazar günü de dahil olmak üzere yaklaşık 3 gün.